Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Bazı arkadaşlarımız şöyle bir sual zaman içerisinde sordular. Diyorlar ki, üçüncü parmağımızı basınca perdeye veya işte baskı noktasına birinci parmağımızı kaldıracak mıyız? Basılı mı kalacak? Önemli bir soru. Bu sorunun cevabını vereceğiz bu videoda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İster bağlama sazı olsun, ister keman sazı olsun, ister gitar olsun, ister ut olsun arkadaşlar. Violonsel değilse, violonselde işin <laughs> rengi değişecek çünkü veya kontrbasta orada farklı. Şimdi bağlamamız için söyleyeyim veya kemanımız için söyleyeyim. Üçüncü parmağı bastığımızda ne oluyor? Şimdi veya ikinci parmağı bastığımızda veya dördüncü parmağı bastığımızda ne oluyor? Bir kere biz telimizi ortadaki eşikle perdenin arasında sabitleyip orada temiz bir titreşim elde ediyoruz telden. Şimdi üçüncü parmak baskısını yaptıktan sonra üçüncü parmağımız hangi perdedeyse o perdeyle orta eşik arasında tel titreşim yapıyor. Ve o baskı noktasının öncesi tamamen iptal oluyor. Siz isterseniz birinci parmağınızı orada basılı tutun, isterseniz kaldırın. Hiçbir şey değişmez. Veya ikinci parmağınızı basılı tutun, kaldırın. Hiçbir şey değişmez. Bu keman için de böyledir. Üçüncü parmağınızı bastınız. Yani fakat birinci parmak da arkada basılı duruyor. İsterseniz basılı tutun, isterseniz tutmayın. Ama şimdi basılı tuttuğunuzda keman için söylüyorum. Üçüncü parmakla vibrasyon yapacaksınız. Orada vibrasyonu yapamazsınız. Yani elinizi kilitlemiş olursunuz. Onun için orada üçüncü parmağı bastığınızda birinci ve ikinci parmağı kaldırmakta, buna bu şekilde alışmakta fayda var. Şimdi violonsel gibi klavyesi daha uzun ve perde aralıkları daha geniş olan sazlarda zaten üçüncü parmak baskısını yaptığınızda birinci parmakla bir önceki ses veya iki önceki sese parmağınızı basılı tutamazsınız. Yetmez çünkü o aralığa parmağınızın genişliği yetmez. Onun için bırakmak zorundasınız. Yani. Ve bıraksanız da bassanız da dediğim gibi yani üçüncü parmakla veya dördüncü parmakla baskı yaptıktan sonra o ara, yani ortadaki eşikle baskı noktası arasında titreşim sağlanıyor. Onun öncesi iptal. Onun için böyle bir soru boşa çıkmış oluyor. Bunu belirteyim. Arzu ederseniz basılı tutun, arzu ederseniz bırakın. Önemli olan baskı yaptığınız noktayla eşik arası. Evet, bu kadarcık. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.